Güner. Arz ederim. Başta Sayın Müdürüm Doğan İnce olmak üzere, Şube Müdürüm Yusuf Onat'ı, değerli amirlerimi, sevgili mesleği 2019 yılında kazandım ve Samsun 19 Mayıs Polis Meslek Yüksekokulu'na yerleştim. Barışı bir de polisin gözünden kaleme almak gerekiyordu. Ben de bugüne kadar yapılmayanı yaptım. Barış, savaş, sorumluluk bilinci, hakikatin keşfi, adalet ve eğitim gibi toplumsal gelişim için elzem konuları işlediğim eserimin bir zulümdür diyerek giriş yaptığım eserim şu an tüm online kitapçılarda mevcuttur. Ulaşmak için Google'a denemelerim yazmanız kafi. Fakat taşıdığımız üniformadan dolayı bunları erteleyebiliyoruz. Ben ertelemedim. Teşkilatta bulunduğum süre hem de okur yazarlara verilen desteği gösterir. Sayın Müdürüm Doğan İnci de imza gününü yapanlara huzurlarınıza ne kadar teşekkür etsem azdır. En nihayetinde toplumsal gelişime gönül vermiş birisi olarak diyorum. Bugün ulaşabilmemdeki en büyük payın da doğru dua edebilmemde olduğuna inanıyorum. Biliyorum, dua başlıklı sözümle özetlemem gerekirse, dualarımız tohumdur, gönlümüze ekilir, yeşerip Rabbe ulaşması için terimizle sula. Fakat milletinin sırtını dayadığı bir devlet yıkılmaya mahkumdur. Bu nedenle sırtımızı devlete dayamamalı.
Anlatın kitabı.
Şöyle söyleyeyim, polis okulunda yazmaya başladım ben bu eserim.
Hı hı.
2 yılda yazdım. Ve gördüğüm aksaklıklar olsun, problemler olsun ya da övülecek unsurlar olsun, işte eğitim gibi, toplumsal gelişim unsurları vesaire.
Hı hı.
Onları her gün okulda etütümüz oluyordu, akşam etütleri. O akşam etütlerinde her gün yazıyordum.
Tabii.
Evet.
Kitabı ne zaman toparladınız, çıkardınız?
Hediyem olsun.
Şu an satışta mı?
19 Temmuz 2022 itibariyle basıldı yani.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra online satış sitelerinde satışa sunuldu.
Hı hı.
Ve inşallah Türk kitapçılara da dağıtımı yapılacak yakında. Çok takdir ediyor tabii ki.
Hı hı.
Ben 8 yıldır yazıyorum. 14 yaşından beri yazıyorum.
Hı hı.
Tabii okumaya başlamadan önce ben yazmaya başladım. 14 yaşında ufak ufak sözler olsun, şiirler olsun. Daha sonra yavaş yavaş bunlar öykü, senaryo gibi, roman gibi deneme vesaireye dönüştü.
Hı hı.
Çevremden de haliyle hem yazdıklarımın çok takdire şayan olduğuna dair hem de bu uğraştığım projelerim olsun vesaire ona dair çok takdir ve övgü alıyorum tabii ki.
Hı hı.
Hem meslektaşlarım tarafından hem amirlerim tarafından hem de ailem tarafından gerçekten büyük takdir görüyorum hamdolsun. Şöyle söyleyeyim, aslında çalışmak isteyen insan için yer ve zaman pek önemli değil. Bunu Ali Fuat Başgil de Gençlerle Baş Başa isimli eserinde söylüyor.
Hı hı.
Çalışmanın yeri ve saati yoktur. Her zaman ve yerde isteyen çalışabilir diye Gençlerle Baş Başa isimli eserinde söylüyor.
Hı hı.
Ben de o şekilde gerek stadyumda boş bulduğum vakitte bile, yani maç görevine giderken bile orada bile yazdığım oluyordu, yani deneme yazabiliyordum.
Aklıma gelen konuları kaydediyorum. Sonrasında ya orada bir vakit, özgür vakit bulduğumda orada yazıyorum, yazıya geçiriyorum. Ya da bekliyorum. Evde işte sabah erken saatlerde, akşam ya da istirahatli olduğum günlerde yazıya geçiriyorum o kaydettiğim konuları. Yani ben aşkla yazıyorum gerçekten. Yazmaya aşığım. Hatta benim için okumak ve yazmak, bunu bir sözümle de özetliyorum. Okurken kendimi aradığıma inanıyorum ve yazarken de bulduğuma inanıyorum yani. Ve gün geçtikçe de daha iyi yazdığımı da fark ediyorum. Bu da tabii ki ayrı bir aşk veriyor, ayrı bir heves veriyor. O şekilde yazmaya devam ediyorum. Eserimin gelirlerinin bir kısmını şehit ailelerine bağışladım. Çünkü emniyete bir borcum olduğunu hissediyorum. Bugün burada bir imza günü yaptıysam bu yüksek amirlerimin izni ve yardımıyladır hamdolsun. Onlar da çok desteklediler, çok takdir ettiler. Gerçekten inanılmaz bir itibar gösterdiler.
Ben başarılar diliyorum abi.
Yeni olan hadisleri falan. Karadeniz polis. Tamam güzel. He. Değil mi? Allah yardımcı olsun inşallah.
Canlıklarım hediyem olsun.
Eyvallah abi. Allah razı olsun abi. Hayırlı olsun abi tekrardan.
Eyvallah kardeşim.